Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Çok garip bir sualle karşılaştım. Diyor ki hocam, Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimesinde buyuruyor ki, o mülkü dilediğine verir, dilediğinden alır. Dilediğini aziz eder, dilediğini zelil eder. Her şey onun elinde. O her şeye kadirdir. Eğer mülkü, serveti birisine verir, sonra da ondan dilerse alırsa, İnsanlar nasıl çalışma hayatında bir güven içerisinde olabilir? Elinden bu servetin bir şekilde gideceğini bilen bir insan nasıl çalışır? <laughs> Nereden akıllarına geliyor bu, anlamıyorum doğrusu. Evet, böyle bir ayet-i kerime var. Hem de bu manada çok ayet-i kerimeler var. Kulillahümme malikel mülk. Tu'til mülke men teşâ. Mülkü sen dilediğine verirsin. Tabi buradaki mülk malikiyetten olmakla beraber mal mülk olarak elde ettiklerimizle beraber aynı zamanda dünyevi iktidardır da mülkiyet. Adalet mülkün temelidir sözümüzde buradaki mülk devlet kastediliyor. Adil olursanız devletiniz devam eder. Zalim olursanız yıkılır anlamında. Ama sonuçta Allah'ın verdiği bir nimettir, evet. Ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ, dilediğinden de alır. Evet, ve tu'izzu men teşâ, dilediğini aziz eder ve tuzillu men teşâ, dilediğini zelil eder. Biyedikel hayr, senin elinde de her şey Allah'ım diyoruz. İnneke alâ kulli şeyin kadir, hiç şüphesiz ki sen her şeye kadirsin. Değerli kardeşlerim, bu ayetin anlatmak istediği Cenab-ı Allah'a iman etmen, itaat etmen, tevekkül ve itimat etmen, ona dayanman, ona güvenmendir. Sana bu mülkü bir sebepten vermiştir, almasını da bilir. Öyleyse mülkün devamını gerektiren güzel işler işte anlamını niye düşünmüyoruz? Allah birisine sebepsiz verebilir imtihan için ama sebepsiz almaz. Hak ediş vardır orada, bir çabalayış vardır. Verişte de alışta da yani. Dilediğini aziz eder ama dilediğini de zelil eder. İzzeti de bir şekilde imtihan için verdiği gibi elinden alması da koruyamadığı içindir o izzeti. Verilen bu nimeti hak etmediği içindir ya.
Zillete düşmeye layık olduğu için alınmıştır. Durup dururken değil. Demek ki Cenab-ı Allah imtihan için servette, zenginlikte, akılda, hafızada, ilimde, iktidarda verir insanlara, sonra dener. Ellerinde kalıp kalmaması o insanların bu iktidara göre ne yaptıklarına bağlıdır. Eğer adil olurlarsa, iktisatla yaşarlarsa, ahlaklı olurlarsa, başkalarının hak ve hukukuna saygılı olurlarsa, o mülk ellerinde devam eder gider. Ama saydıklarım yapılmazsa, tam tersi hak ve hukuka riayet edilmezse, zulüm işlenirse, Allah'ın koyduğu kanunlara bağlı kalınmazsa, hukukun üstünlüğü tanınmazsa, başkalarını sömürme, ezme adında bir kısım zulümler işlenirse, o nimeti, o iktidar nimetini, servet nimetini, izzet nimetinin kaybedilmesine sebeptir. Elinden alınır yani. Bunu niye güvensizlik için alıyor? Allah bir insana durup dururken nimet verebilir imtihan için. Ama durup dururken elinden almaz onu. Bir sebebi olduğu için. Bu bir kanundur. Kur'an-ı Kerim'in kaç yerinde İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin buyuruyor. Allah bir kavmin, topluluğun, bir devletin, bir milletin halini değiştirmez. Hatta yugayyiru ma bi enfusihim, onlar kendilerini değiştirmedikçe. Yani siz iyilikte devam ederseniz iyilik de devam eder üstünüzde. İyi olarak yaşar gidersiniz millet ve devlet olarak. Ama siz kötülüğe dönerseniz elinizdekileri kaybedersiniz. Allah sizi değiştirir yani. Dolayısıyla insanın niyeti, azmi, çabası çok önemlidir. O yüzden iyiliğini korumak isteyen insanlar bu iyiliğe layık davranışlar sergilemelidirler. Böyle olurlarsa ellerinden nimet alınmaz. Leyin şekertum le ezidennekum. Eğer şükrederseniz artırırım diyor Allah-u Teala. Allah'ın verdiği nimetlere şükredilirse daha da fazla gelir yani. Alınmaz. Ama şükrün tam zıttı nankörlük olursa o zaman da elindeki nimetler gider. Bunu böyle anlamak daha doğrudur. Hakikaten değerli kardeşlerim, yani Enfal suresi elli üçüncü ayeti kerime de çok dikkatimizi çekiyor bu noktada. Zâlike bi ennallâhe, şu bir hakikattır ki Allah Celle Celaluhu lem yeku mugayyiran nimeten en'amaha ala kavmi, bir kavme, bir topluluğa, bir millete Bir devlete vermiş olduğu nimetleri değiştirecek değil. Hatta yugayyiru ma bi enfusihim, onlar kendi içlerinde olan değerleri değiştirmedikçe. Ve ennallaha semi'un alim, hiç şüphesiz ki Allah her şeyi işitiyor, her şeyi biliyor. Yani iyilik ya da kötülük sizin değişim ve dönüşümünüzde biliyor yani. Evet, Allah bir topluluğa lütfettiği nimeti niye değiştirsin? Devam eder gider. Huzur, istikrar, güven ortamı. Bunu siz biliyorsunuz da haşası mı haşa Allah bilmiyor mu değerini? Neuzubillah. Allah zalim değil bir kere. Kullarına zulmetmez. Bir değişik varsa kullar kendilerine bakmalıdırlar. Kendilerini değiştirmezlerse Allah onları değiştirmez. Ama insan elindeki nimetler karşısında şükredecek yerde tevazu ile bu nimetleri muhtaçlarla, dostlarıyla paylaşarak devam ettireceği yerde yeryüzünde Cenab-ı Allah'ın kanunlarına bağlı kalıp, hukuka saygılı olup, adaleti gerçekleştirip, hukukun üstünlüğünü sağlama noktasında çalıştığı sürece eh, devam eder gider. Ama şımarıklık gelirse yerine, yani bu nimetleri, bu servetleri kendinden bilirse, gücünden, kuvvetinden bilirse, aklından bilirse, ilminden bilirse, siyasetinden bilirse, dehasından bilirse, ne bileyim ben işte çok çeşitli biliş sebepleri vardır. Allah'ın verdiği nimetleri, varlıkları kendi nefsinden bilirse, Cenab-ı Allah'ı hesaba katmazsa azıtır. Azıtınca hukuk tanımaz. Kanunlara bağlı kalmaz. Yasakları işlemeye başlar. Başkalarını hor görmeye, alay etmeye, aşağılamaya başlar. Tecavüz başlar o zaman hukuka. Zulüm başlar yani. Ve o zaman elindeki nimet alınır. Bazen böyle o kadar yavaş yavaş alınır ki bir gün ortada çırılçıplak kalır, hakikati görür. O kadar büyük bir aldanmışlık içerisindedir ki o güne kadar uçuruma gittiğinin farkında bile varmaz. Belki varsa bazı dostları kendisini uyarır ama kulak asmaz. Hoşuna gitmeyecek sözleri duymak istemiyor çünkü. Duyan insanlar, duyuran insanlar gerçek dostlarıdır ama onları da iter, onları uzaklaştırır. Etrafını onun yağcılar, dal kavuklar sarar. Kendi zulmünden istifade eden leş kargaları.
Bu uçuruma doğru gidiş demektir. Çok ilginç. Değerli kardeşlerim, demek ki Cenab-ı Allah verdiği bir nimeti durup dururken değiştirmiyor ya. Nimete mazhar olan kulda bir değişiklik meydana gelmezse Allah o nimetini ona devam ettirir. Ama kul kendini değiştirirse kul bundan korkması lazım. Suçlu haşa haşa. Allah değil, kendisidir. Allah yaptığında adildir, hikmet sahibidir. Kendisi o nimetin elinden alınmasını hak etmiştir. İnsanların yabancılaşması, kendine yabancılaşması, çevresine yabancılaşması, değerlerine yabancılaşması, diğer insanlara uzar gider. Çok ilginç. Şımarıklık, nefsin önde gelen bir sıfatıdır. Zulüm de öyle. Başkalarına karşı saygısızlık bunun en açık bir tezahürüdür yani. Allah'ın vermiş olduğu nimetleri unutmak, kerameti kendinden bilmek, güç, servet gibi, ilim gibi, iktidar gibi bu tür nimetleri, maddi manevi nimetleri şükür yolunda kullanacak yerde zulüm yollarında kullanmak. İşte böyle bir insan kendini değiştirirse bozulmaya doğru, çürümeye doğru, yozlaşmaya doğru, ayarsızlığa doğru, kanunsuzluğa doğru, ahlaksızlığa, zulme doğru, fuhşa doğru vesaire giderse elbette ki Allah Celle Celaluhu ona vermiş olduğu nimetleri elinden alır ve onu çırılçıplak, rezil ve rüsvay, hor ve hakir ortaya koyar.
O yüzden değerli kardeşlerim, yeryüzünde aziz yaşamak istiyorsak Allah'ın vermiş olduğu nimetlere şükretmemiz lazım. Allah'ın kanunlarına saygılı olmamız lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'tan alıp bize bildirdiği o kanunların uygulamasını ondan görerek izinde gitmek lazım. Ahlakımızı güzelleştirmek lazım. Bize verilenleri kardeşlerimizi ve muhtaçlarla paylaşmak lazım. Haddini bilmek, mütevazi olmak lazım. Bu nimetlerin kimden geldiğini bilmek lazım. Gururdan, kibirden, enaniyetten, ucupten, yani kendini beğenmişlikten uzak olmak lazım. Böyle olan insanlar hem bu dünya hayatında hem de ahiret hayatında bu nimetin eserini de mutluluk olarak görecekler, yaşayacaklardır inşallah. Allahu Teala her şeyi görüyor, her şeyi biliyor. Ondan bir şeyi saklamanın, gizlemenin mümkünü yok. Bir şeye dikkat edelim. Kendimizi sık sık hesaba çekelim. Tenhada. Değerli kardeşlerim, başkalarının yanında kendimizi farklı anlatabiliriz. İnnel insane ala nefsihi basira. Ama insan kendi nefsini görür. Yalnız başına kaldığı zaman aleme böyle diyorsun ama seni gidi seni der. Hımbıl suçunu bilir demişler. İnnel insane ala nefsihi basira ve lev alqa mazira. Başkalarına bir sürü mazeret uydurabilir. Bir başarısızlık, bir kötülük, bir çirkinliği, şöyle mazeret, böyle sebeplerle insanları aldatmak, kandırmak, esnek kerestek, öğütüyor yani. Ama aslında bütün bunları yaparken kendi içinde insanları kandırmaya çalıştığını biliyor. İnsanları mı kandırıyor, kendisini mi kandırıyor? Allah verdiği aklımızın hayrını göstersin. İslam gibi bir nimetin hayrını gösterip istifade ettirsin. Hazreti Muhammed gibi sallallahu aleyhi ve sellem bir önderimiz var, bir liderimiz var. İzinde giderek hem bu dünyada hem de ahirette mutluluğun zirvesinde yaşamayı hepimize nasip eylesin, kolaylaştırsın. Hoşça kalın ve selam.